Resident Evil 9 sinyali daha Village yeni çıkmışken verilmişti. Village'in çıkmasından sonra Resident Evil 9 yapımına başlandığını biliyoruz. Çünkü Ethan'ın hikayesine gerçekten hatırı sayılacak bir değer verildi. Hikayenin 9. oyunda son bulacağını sanıyorduk ancak DLC ile destekleyerek hikayenin sonlandığını anladık. 9. oyunun çıkış tarihini bu videoda açıklayacağım ancak Resident Evil 9 çıkmadan Capcom bize bir remake'le sürpriz yapabilir. Bu da Resident Evil 5. Resident Evil 5 Remake'i ayrı bir videoda inceleyeceğiz. Bu videonun konusu Resident Evil 9. 9. oyunla ilgili ilk bilgiler ortaya çıktı. Lansman ve oyunun çıkış tarihinin 2025'e kadar uzanacağı düşünülüyor. Capcom'un efsane korku macera serisi ve benim favori oyunum Resident Evil yeni remake yapımıyla bu yıla damga vurmayı başarmıştı. Mart ayında çıkan Resident Evil 4 Remake hem grafikleri hem de yenilenen oynanış kalitesiyle oyunculardan tam puan almıştı. Şimdi ise Resident Evil 9 çıkış tarihi hakkında yeni bilgiler sızdırıldı. Capcom, ikonik korku serisinin bir sonraki oyunu olması planlanan Resident Evil 9 için çalışmalara başladı. 7. ve 8. oyunuyla serinin popülaritesini oldukça genişleten şirket, Resident Evil 9'da bu başarıyı devam ettirmek istiyor. Buna göre yeni yapım 2025 yılında görücüye çıkacak. Oyun dünyasının tanınmış isimlerinden olan Dax Golem, Resident Evil 9 için 2025'in potansiyel çıkış tarihi olabileceğini ve lansmanın 2024'te yapılabileceğini bildirdi. Capcom önceki lansmanlarını yaz aylarında gerçekleştirdiği için 9. oyunun tanıtımının da 2024 Haziran gibi yapılmasını bekliyoruz. Yeni oyunun en heyecan verici yönlerinden biri Chris Redfield veya Leon Kennedy gibi sevilen karakterleri oynama fırsatı sunması olacak. Bu karakterlerin her ikisi de serinin çeşitli bölümlerinde yer aldı. Ancak Village ve Biohazard'da başrol olan Ethan Winters'ın bu oyunda olmayacağıysa doğrulandı. Capcom'dan Kento Kinoshita, Winters ailesinin destansı hikayesini sonlandırmak için Shadow of Rose hikayesi oluşturuldu, demişti. Yapımcı Masahiko Kawata ilerleyen zamanlarda gelecek oyunlar için hiçbir bilgi kesinlikle paylaşmayacaklarını da ekledi. Başka bir iddia ise Capcom'un yeni bir karakter kadrosuyla birlikte yeni bir hikaye girişi yapabileceği. Yine de Resident Evil 9'un detayları şu anda kesin olarak bilinmiyor. Aesthetic Gamer diğer bir adıyla Lux Golem tarafından ortaya çıkarılan bu bilgiler içerisinde oyunun 2024 yılı içerisinde duyurulacağı, bir sonraki sene yani 2025'te ise piyasaya sürüleceği yer alıyor. Bunun dışında herhangi bir tarih aralığı da bulunmuyor. Dolayısıyla bu da geniş bir zamanı kapsıyor. Diğer taraftan ortaya çıkan söylentiler arasında Resident Evil 9'da Leon, Jill ve Claire gibi diğer klasik karakterlerin Chris'in yanında bulunacağı yer alıyor. Yani bir Şampiyonlar Ligi kadrosu olacak oyunda. Eğer söylentiler doğruysa elimizde yıldız bir kadrodan oluşan klasik Resident Evil ekibi bulunacak. Bununla beraber oyunun korkudan çok aksiyona odaklanacağı iddia ediliyor. Fakat bu iddia da kolayca çürütülebilir. Resident Evil'ın ana teması hiçbir zaman aksiyon olmadı. Ana tema sadece korku. Diğer gizem, bulmaca ve aksiyon temaları ana temaları destekleyen nitelikteydi.
Resident Evil bir aksiyon oyunu değil. Ana teması bu değil. 7. oyun Biohazard'la birlikte birinci şahıs bakış açısı ve klasik zombilerin ötesinde yeni karakterlere yer vermesiyle önemli bir değişimi işaret etmişti. Bu başarı oyuncuların vampirler, kurt adamları ve diğer doğaüstü yaratıkların yaşadığı bir dünyayla tanıştıran Resident Evil 8 Village'la devam etti. Şimdi ise bu canavarların hepsinin olacağı bir evren düşünün. Yani Umbrella şirketinin tüm pis deneylerinin tek bir oyunda toplanacağını düşünün. Tüm oyunların özeti gibi. Zombiler de olacak, bağnaz köylüler de olacak, kurt adamlar da olacak ve Resident Evil'daki tüm o başkalaşım yaratıklar da olacak. Hatta şöyle bir söylenti de var. Güçlü bir iddia ve kesinlik kazanabilir. Oyunda Mr. X ve Nemesis de olacak. Evil tarafta Şampiyonlar Ligi, kahraman tarafta Şampiyonlar Ligi. Efsanevi bir oyun bizleri bekliyor. Şimdi diğer söylentilere bakalım. Bu söylenti tamamen diğer faktörlerden başka. Oyun yeni bir hikayeyi ve yeni bir ortamı ele alacak. Adı da Kıyamet olacak. Resident Evil Kıyamet. Resident Evil 9 hayaletli kasabada gizemli bir ölümü araştıran yeni karakterleri ele alacak. Resident Evil Apocalypse ile oyuncular kasabaya ve çevresindeki bölgelerde maceraya çıkacaklar. Oyundaki düşmanlar mitolojik hayvanlara benzeyecek çeşitli yaratıklar olacak. Bu mitolojik hayvanlar neler olabilir? Şimdi bu evrenle özdeşleşen mitolojik varlıklar arasında kurt adamlar var, vampirler var, yarı keçi yarı insan varlıklar olabilir, deniz kızları olabilir, goblinler olabilir, devler olabilir, Chupacabra olabilir, Black Annis olabilir, Aqrabuamelu olabilir. Hatta bu varlık Darksiders oyununda da vardı. Oyunla ilgili ilginç bir iddia ise düşmanların veya hayvanların kendilerini dost olarak göstererek yaklaşabileceğini söylüyor. Gerçi bu Resident Evil 4'te de vardı ama bu bir hayvandı, bir kurt bize yardım etmişti hatırlarsanız. Ondan önce biz kurda yardım etmiştik ve o da bize trolle savaşmamıza gerçekten çok büyük bir yardım etmişti. Mitolojik hayvanların oyunda düşman olması şaşırtıcı görünmüyor. Çünkü Resident Evil Village'de kurt adam benzeri düşmanlar vardı. 9. oyunda da ayrıca Lady Dimitrescu'ya benzer bir baş düşman olabileceği de iddia edildi. Yeni düşmanlar, yeni karakterler bizleri bekliyor olabilir ama gerçekten Chris Redfield'la birlikte Leon'un, Claire'ın ve Jill'in tekrar görmek bizi daha çok memnun edecektir diye düşünüyorum. Eğer yeni karakterler ve yeni hikaye oluşturulacaksa Biohazard benzeri ya da Biohazard kadar kaliteli bir hikaye bizleri memnun edecektir. Keza biz Ethan Winters'a çok alışmıştık. 7. ve 8. oyunu gerçekten doyasıya oynamıştık. Yeni oyunda bu ögelere de yer verilirse gerçekten memnun oluruz. Ama dediğimiz gibi yeni karakterlerden ziyade şu anda Leon oynamak, Chris Redfield oynamak bizim için daha cazip geliyor. Yani en azından ben kendi fikrimi söyleyeyim, bana daha cazip geliyor. Bu arada kısa bir duyuru yapacağım sizlere. Çok yakın zamanda oyun dünyasında tanınır isimlerle birlikte bir söyleşi yapacağız. Burada birlikte bir oturum gerçekleştireceğiz ve bunu video halinde yapacağız. Ayrıca bunları YouTube'da yayınlayacağız ve bölüm bölüm olacak. Konuklarımız olacak ve oyun konuşacağız.
Şu anda bir konuk listesi hazırlıyorum ve bunu kabul eden birkaç konuğumuz da var. Gerçekten sürpriz isimler ve şu anda bu videoyu izleyen herkesin tanıyacağı isimler. Yani tanıyacağınızı büyük ihtimal verdiğim isimler. Aralarında gerçekten sürpriz isimler var. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonunu tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.